Arkadaşlar merhaba. Kripto Teknik gündem değerlendirmesine hoş geldiniz. Bitcoin tarafında yetmiş bin doları zorlayan bir fiyatlanma var biz bu yayını açarken. Peki bundan sonra Bitcoin yetmiş bin doları kırıp yoluna devam edebilecek mi? Altcoin'ler ne olacak? Piyasada hangi önemli gelişmeler var? Şöyle kısa bir gündem değerlendirmesi yapacağız. Altuğ, nasılsın, iyi misin?
İyiyim Oytun. Evet, Bitcoin yetmiş bin dolarda bir iniyor bir çıkıyor. Tüm zamanların zirvesine gidecek mi, yüklenecek mi, yüklenmeyecek mi bu hafta? Aslında onun beklentisi içerisindeyiz. Piyasada altcoin'lerde hafif hafif bir geri düşüş var. Onun dışında meme token'lardır, işte böyle farklı ağlardaki yeni çıkan küçük kepli paralardır vesaire. Oralarda çok büyük bir kumar <laughs> dönüyor. Bir oralarda hareket var ama majör altcoin'lerde şimdilik bir hafif bir bekleme moduna geçme durumu olduğunu söyleyebiliriz. Şöyle biraz piyasaya bakalım, haberlere bir bakalım. Sonrasında da Bitcoin bu hafta nereye gider onu bir konuşalım.
Evet, hiç vakit kaybetmeden o zaman piyasadaki önemli gelişmelerle başlayalım.
Evet, şöyle bir analiz var. Bu analizi paylaşayım dedim, önemli. B W F ki dünyanın şu andaki en büyük market maker kampanya şirketlerinden bir tanesi. Onun C E O'sunun bir piyasayla ilgili bir analizi var. Andrei şöyle diyor. Son dönemde diyor Bitcoin'de hacim inanılmaz düştü. Sadece Bitcoin değil aslında bütün paralarda hacimler düştü. Market sakinleşti. Bir tek diyor demin benim söylediğimi söylüyor aslında. Sadece işte memeler ve kumarlarda bir çok ciddi hareket var.
Doğru.
Onun dışında diyor herkes çok ciddi şekilde beklemeye geçmiş gibi gözüküyor diyor. Yani aslında şunu söylüyor. Herkes alıp hold ediyor. Holder sayısında çok ciddi bir artış var. Halving sonrası herkes bir beklentiyi satın alıyor. Biz de bunu bekliyoruz halving sonrasında. Bu spot işlemlerde volatilitenin tekrar geri geleceğini bekliyoruz diyor. Gerçekten de öyle bir spot piyasada fırtına öncesi sessizlik diyebileceğimiz bir durum var şu anda Oytun.
Kesinlikle öyle ama çok böyle şaşırılacak bir durum mu? Herhalde aklın yolu bir. Yani içerideki yatırımcılar şu piyasada e, ellerindeki malı satmak istemiyorlar. Çünkü geleceği görüyorlar. Arz talep dengesizliğini görüyorlar. Arz talep dengesizliğinin Bitcoin lehine nasıl bozulacağını görüyorlar. E bir de altı, yani birçok altcoin'de o beklenen patlamalar henüz gerçekleşmedi. Bitcoin tamam gidiyor ama altcoin'ler tarafında da e, yatırımcıları şu an yüzünü güldürecek o katlamalı sayılara henüz gelmedik. O yüzden yatırımcılar bekliyor aslında. Çok da böyle şaşılacak bir durum değil bence.
Evet, yani şu anda gerçekten de normal yatırımcılar, yani ne bileyim gidip işte Base'de yeni çıkmış meme token'ı alayım ben, ne bir Degen ağını kovalayayım vesaire demeyen, böyle normal girip Binance'tan, O K X'ten kripto parasını alan adamlar da çok etkileyen bir durum yok ortada. Herkes tamamen piyasanın tekrar Bitcoin all time high yapıp yükselmesini bekliyor gibi bir durum var. E bu da tabii hemen böyle tez canlı olanlara bir ya ne oldu, yükseliş bitti mi, ayı mı geliyor diye yavaş yavaş bir de bir market yapıcı da hafif hafif satarak böyle kaşıyor oraları. Birilerinin tabii ki short açmaya yönelik de bir kaşıma var bence şu son dönemlerde. Böyle bir gidişat var ama ben bunun çok uzun süre devam etmeyeceğini ve bu hafta artık bu düğümün kırılacağını düşünüyorum diyebilirim. Ha, onun harici tabii ki şeyler de var yani. Böyle arada garip grup yükselişler de yok değil. Mesela Bitcoin Cash son yılların zirvesine çıktı. Oytun, geçen konuşmuştuk, yedi yüz dolarlara gitti.
Halving'i var.
Evet.
Halving'i var.
Ya şeye çok üzülüyorum ben. <chuckles> Litecoin'de halving'i böyle ay, ayının böyle şey deliğinde oldu yani en kötü dönemde oldu.
Litecoin'i.
Ki kimse ne aldı ne sattı. Alan lanet edip zararına sattı falan Litecoin'i. Bitcoin Cash de böyle hiçbir şey yapmadan sırf doğru zamanda halving'i var diye böyle fiyatlanıyor. Üzücü oldu tabii Litecoin açısından.
Yani orada o döngülerde Bitcoin Cash hep şanslı. Neden şanslı? Şöyle şanslı. Tamam, hepsi dört yıllık döngüler içerisinde hareket ediyor ama tabii hep aynı e, yıl döngülerine denk geldiği için Litecoin'in halving'i hep Bitcoin evveline denk geliyor.
Hı hı.
Bir yıl evveline denk geliyor. Bitcoin Cash'in halving'i Bitcoin'in hemen üstüne denk geliyor. Yani o tabii Bitcoin Cash çok şanslı.
Bir ay öncesine geliyor.
Tabii Bitcoin Cash çok şanslı o açıdan. Yani döngüler açısından bu hep böyle devam edecek. Böyle hep devam edecek derken tabii Bitcoin'in de halving'in etkileri gitgide azalacak ama olsun yani o psikolojik etki hep Bitcoin Cash'in lehine olacak yani bundan sonra.
Hı hı. Evet, ya tabii hani bir anlamı var mıdır dersek işte burada benim hep konuştuğum mevzu var. Bitcoin ve Ethereum'dan sonra neyin E T F kabul edilebilir sorusuna Bitcoin Cash adaylardan biri olduğu için her dönem böyle bir şansı var. Yoksa biri kullanıyor, biri alıyor, satıyor, mantıklı falan. Onlar ayrı, ben mantıksız, saçma. Ama adamların hem parası var hem de öyle ya da böyle Bitcoin ve Ethereum'u kenara bıraktıktan sonra geri kalan böyle merkezsiz olduğunu iddia edenler arasında bir yeri var. O yüzden böyle bir kullanım alanı olabilir diye, en azından bir yatırım alanı olabilir diye insanlar tutuyor. Bu tabii ki bu noktada Ethereum Classic olsun, Dogecoin olsun, işte Bit, Litecoin de hatta ma-, <chuckles> diyebilirim, Litecoin de olsun.
Tabii.
Bunlara böyle bir piyango vurma ihtimali hala var. Bitcoin Cash hani yarılanmayla beraber bir hikaye yarattı. Ama bu dört paranın birine veya birkaçına da E T F piyangosu vurabilir. Ama tabii ki öncelik Ethereum E T F'inde. Yani önce bir Ethereum. Şu an zaten başvuru da yok.
Kesinlikle öyle.
Hani ben böyle piyango vurabilir dediğim, biri bakacak da başvuracak da incelenecek de, hani o bir, bir senelik süreç ama Ethereum E T F öyle değil.
Vururlar ama.
Tabii. Halihazırda başvurular yapıldı Ethereum E T F'inde.
Ethereum Mayıs.
Şu an de-, deadline Mayıs sonu. Mayıs yirmi üç olması lazım. Tabii o, e, BlackRock'ın başvurusu değil.
Hı hı.
Bil-, yanlış hatırlamıyorsam BlackRock'ın başvurusunun E T F'i Temmuz gibi. Ama genelde şöyle bekleniyor tabii. Hani bir tanesi kabul edildiği zaman diğerleri de.
Gerçi ona red verse BlackRock'a nasıl kabul verecek falan gibi bir durum oluyor yani.
Tabii.
O yüzden hepsini aynı zamanda vermeye başlıyor.
Tabii. O yüzden genelde öyle oluyor. Ee, gidişat onu gösteriyor. Peki Altuğ, o zaman, e, en önemli tarafa yavaş yavaş geçelim mi? Bitcoin fiyatlaması tarafına şöyle bir bakalım. Neler oluyor? E, grafikte neler oluyor? Oraya geçmeden evvel tabii bir beğeni isteyelim, like isteyelim.
Hı hı.
E, hala kanala abone olmayanlar varsa abone olsunlar. Binance borsasına hala üye değilseniz aşağıdaki açıklama kısmından yüzde yirmi komisyon indirimli linkle ömür boyu orada işlem yapabilirsiniz diyelim. Üyeyseniz Futures tarafını aktif etmediyseniz aşağıdaki kodla Futures tarafını aktif edip en avantajlı koşullarla trade imkanına kavuşabilirsiniz diyelim ve Bitcoin tarafına geçelim.
Evet, geçmeden ben de tabii hemen başka bir duyuru, bir yarışma söyleyeyim. Virtual Tourist'in şu an Certik üzerinden oy verme yarışması var. beş yüz dolar ödüllü. Virtual Tourist Twitter hesabına girip oy verdiğinizin ekran görüntüsüyle katılabilirsiniz. V T Metaverse Twitter hesabına da videonun açıklamasında linklerde vardır zaten. Girip bakabilirsiniz diyelim. Virtual Tourist'e oy vermeyi unutmayın, destek olmayı unutmayın diyelim. Ve Bitcoin'e doğru kayalım. Bitcoin an itibariyle altmış dokuz bin yedi yüz dolar. Önümde dört saatlik grafik açık. dört saatlikte yirmi elliyi aşağı kesip altmış yedi bine ben vuracağım diye bakan bir Bitcoin var. Şu an gördüğüm ilk, hani böyle dört saatliğe bakmamıştım bu yayın öncesinde. Şu anda böyle önümde o açıldı. Bir aşağı doğru gidiş olma ihtimali var. Ancak yani tamam kısa vadede böyle bin dolar salar, iki bin dolar salar, shortçuların oranı artar vesaire ama ben şöyle bir şey beklerim. Bitcoin'in altmış sekiz bine kadar böyle bir vuracaklar. Daha sonrasında da biz bu hafta all time high göreceğiz diye düşünüyorum. Aslında bunu neye istinaden düşündüm? Sabah kalktım böyle uyku sersemi. Dün gece zaten dörde kadar seçim sonucu izlemişim. Bilmem. Zor, zor kalktım sabah. Açtım gözümü. Bir baktım Bitcoin fiyatına büyük bir şey var mı? Bizlik bir durum var mı diye. Ondan sonra bir de işte standart açtım C N B C'yi. Haberlere baktım. İlk haber şuydu mesela. Direkt manşette şey haberi var. Altın tüm zamanların zirvesine geldi. Rekor yükselişe geldi. Sebep olarak da Amerika'daki faiz indirim beklentisi sebebiyle.
Hı hı.
Ki altın bugün an itibariyle, tam an itibariyle bilmiyorum da iki bin iki yüz otuz iki bin iki yüz
iki bin iki yüzlerde falan. Aynen, iki bin iki yüz otuz iki.
otuz beşe geldi. Ha, şu, şimdi buldum. Ki Futures'da iki bin iki yüz elli yedilere kadar gelmiş gözüküyor. Yani altın zirveyi buldu. E yani dünyada altın Fed faiz indirecek diye yükseliyorken Bitcoin'in düşmesi bana açık konuşayım çok makul, mantıklı gelmedi. Ha, altınla Bitcoin korelasyonu kopalı çok oldu. Bunlar böyle iki bin on sekizin mevzuları. Bitcoin'in altın beraber hareket ediyor mu etmiyor mu burada konuşuyorduk ama hani o konuşmaların üzerinden bilmiyorum kaç yıl geçti. Ama öyle ya da böyle şöyle bir gerçek var. Altın da dolar karşısında fiyatlanan bir varlık. Bitcoin de dolar karşısında fiyatlanan bir varlık. İnsanlar Fed faiz indirecek, dolar değer kaybedecek diye altın alıyorsa o insanlar Bitcoin de alır. Aynı motivasyon, farklı hedef kitleleri olsa da motivasyon aynı. Bu sebepten dolayı ben artık D X Y'nin de biraz yavaş yavaş doyuma ulaştığını düşünüyorum. Bu hafta özellikle Nisan'dan itibaren D X Y'de bir düşüş dalgasının başlamasıyla beraber biz tahminimce bu haftanın bir noktasında artık pazara kadar bu yedi gün içerisinde buradan bir all time high canlı yayınına koştur koştur gireriz gibi geliyor. Dediğim gibi bunun öncesinde birazcık short oranını arttırmak için, öldük mü bittik mi demek için böyle bir bin dolarlık iki bin dolarlık kırmızı mum gelebilir. Ama ondan sonrasında ben yükseliş geleceğini düşünüyorum. Buradan düşüp de böyle gider altmış beşlerde falan kalırsa ben çok şaşırırım. Ama bilemedik nasıl oldu bu derim. Ama şu an için söyleyeceğim şey, burada bir korkutabilirler. Short oranını arttırabilirler. Buradan sonra bence bu hafta biz artık yeni all time high neresiyse oraya doğru iğnemizi atacağız diye bekliyorum Oytun.
Evet. Peki, e, hadi ben de şöyle bir grafik vereyim. Grafik üzerinden bir e, konuşmuş olalım.
Eyvallah.
Ben şöyle aylık bir e, grafik vereyim. E, bugün bunun tweetini de attım. Şöyle baktığın zaman zaten Bitcoin tarafında şiir gibi bir çanak. Yani öyle. E, dün tabii aylık kapanışı yapmış olduk. Şimdi şu kırmızı kutuya benim gideceğimizden hiçbir şüphem yok. Yani bu kırmızı kutu çizdim. yüz yirmi yüz kırk bin dolar arasındaki bölge Bitcoin tarafında. Tek soru şu. Bitcoin bu çanağın bir kulbunu takacak mı şuraya? Ki kulp takarsa o böyle elli bin lira bir geri çekilme falan beraberinde getirir. Kulbunu takıp mı gidecek yoksa direkt bu arz talep dengesizliği içerisinde e, talep patlamasıyla beraber hiç kulp mut dinlemeyip direkt yukarı yönlü mü gidecek? Soru şu, eğer kulp takarsa son bir alım fırsatı verir insanlara. Yani bana göre artık böyle hakikaten e, altı haneli rakamlara gitmeden evvel son o seviyelerden bir alım fırsatı verir. Ha talep dengesizliğine bağlı olarak sert bir şekilde burayı patlatıp geçebilir. Ee, bunu bu ay içerisinde çok net bir şekilde göreceğiz. Hani e, ne yapacak yukarı yönlü, zaten yeni zirveler tekrar gelmeye başladıysa yetmiş dört yetmiş beşi kırdı gidiyorsa yetmiş altı yetmiş yedi artık bunun kulp hikayesi iptal demektir. Bitcoin kulp takmadan çanağını tamamladı. Yukarı yönlü gidişatına devam ediyor demektir. Ama e, belki de buraya bir kulp takmak isteyecek. Onu göreceğiz ama Bu konu ne kadar <laughs> belirsiz olsa da belirli olan tek çok net bir şey var. Bitcoin bu bölgeye doğru gidiyor. Ha düzeltme yapar, ha düzeltme yapmaz. Ama Bitcoin tarafında hedefimiz yüz yirmi yüz kırk bin dolar seviyesi. Güzel de gidiyor. Aylık grafiğe baktığın zaman şiir gibi işleyen bir e, çanak formasyonu var. O yüzden çok sıkılacak bir durum yok. Altcoin'lere gelince sırada tabii ki altcoin'lere gelecektir önümüzdeki süreçte. Bitcoin tarafında paranın doygunluk seviyesine ulaşmasıyla beraber. Tabii Perşembe günü canlı yayında çok daha detaylı konuşacağız. Çok daha uzun uzun konuşacağız bu konuları. E, altcoin'lere genel olarak bakarız, detayına bakarız. Hepsini Perşembe günü saat yirmi bir otuzda burada canlı yayında bulabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve fikirlerinizi yorum olarak aşağıda belirtmeyi lütfen ihmal etmeyin. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bol kazançlar efendim.
Biz tabii ki Twitter'dan, Telegram'dan takip etmeyi unutmayın. Sıradaki videolarda görüşmek üzere.
Görüşürüz.